Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ben bir tane oyun oynuyorum, böyle kazmayla yukarılara çıkıyorum. Ben biraz oynadım. Baktım böyle kazmayı saplayıp böyle yukarılara çıkıyorsun. Bakın. Gördünüz mü? Bakın. Şimdi bakın buradan buraya çıkacağız. Çıkamadım. Çık çık. Ama çok geriye gittim. Oyun çok zor. Allah! Ama şuraya bir geçemedim ya. Arkadaşlar burası çok zor. Ah. Ben çıkamıyorum. Birisi uzaylı herhalde. Adını ailen yapmış. Bir dakika. Menüyü açmak için ünlü menüye dökün. Ünlü menü nerede? Çok güzel. Geriye gittim ya. Çıkamıyorum. Abi aşırı zor. Tamam.
Değil. Abi şuraya geçemedim. Galiba burada video bitecek ya. Herkes burada ya. Bazıları geçti ama çok kolay geçti. Tekte geçiyor bazıları. Ben burada videoyu bitireceğim şimdi ya. Abi bir çıkamadım ya. Oyunu oynamak aşırı zor. Oyunda bir dönme olsa. Bakın burada dönemiyorum işte. Şeyimi döndürmem gerekiyor. Oh. Tamam bakın çıktık şimdi. Bunu ters çıkartmamız gerekiyor. Ters döndür. Sonunda çıktım arkadaşlar. Hayır! Çok gitmiştim ya. Çok geriye düştüm. Oha. Öğrendim ya, hemen geçtim. Hayır! Nasıl çıktığımı gördünüz mü? Allah. Çıktım. Hayır. Hayır. Anam, anam, anam.
Abicim. Abicim bir şey dönsene. Abicim çekme oradan. Hayır. Abicim aşırı geriye düştüm ama. Ben geri nasıl yapacağım ama. Abi şimdi buradan çıkamıyorum. Hayır. Hadi. Çıkabilirim. Hayır. Aferin ya. Aferin kendime ya. Nasıl bir çıkamadıysam kolay yerde kendimi alkışlıyorum. Hayır. Evet çıkacağım. Dın dın. Speedrun yaptım. Speedrun yapamadım. Ah. Hayır. Abicim çok insan var ya. Önümü göremiyorum ki. Kendim hangisiyim ben şu an? Ama adamlar biraz görünmez yapmışlar. Bakın şu an ben zıplıyorum ve tek başımayım. Hayır! Tuttum.
Hayır. Abiciğim çok zor burası. Hareketi gördünüz mü? Hayır. Abi kancayı oynatabiliyoruz sadece. Kancadan başka bir şey oynatamıyorum. Hayır. Bakın zıpladık, tamam, yaptık, tamam. Şimdi burada durduk ve kancayı ters çevirdik. Kancayı ters çevirdikten sonra kancayı ters çeviremedik. Hayır. Arkadaş. Bakın buradan. Geldim oradan araya düştüm. Bugün ben çok sinirliyim. Orada videoyu bitireceğim. Son bir kancayı atayım. Şöyle de bitireceğim, dur. Geriye dön, geriye. Abi geriye neden dönemiyorum? Geriye dönsene. Neyse geriye dönmüyor. Ben de o zaman videoyu zıpla. <laughs> Videoyu nerede bitireceğime karar veremedim. Neyse şurada bitireyim. Ya dur. Oğlum bir düşme ya. Çok insan burada ya. Ama kaç tane insan var? Oğlum bir de help diyor. Oğlum kim yardım etsin? Zaten birbirimizin içinden geçiyoruz.
Belki birimiz içine. Ben burada bitireyim. Böyle bitireceğim. Hepinize hoşça kalın. Ve bay bay derken kim beni buraya attı? Biraz daha ileriye gideyim. <laughs> Burada bitiremem. Buraya geldim. Bitiremem. Böyle bitireceğim böyle. Hoşça kalın. Oğlum ne oldu? <laughs> Oğlum ne yaptı? Gir Roblox'a. Roblox'tan çıktım. Hepinize hoşça kalın. Ya olmadı ya. Gir aynı yere gene. Gir. Gir aynı yere. Şuraya gir. Abicim şu kutuları da düşüremiyor muyuz ya? Yürü. Abicim. Ben bitireceğim. Sakin olalım. Bitireceğim. Sakin olayım. Böyle bitireyim. Hoşça kalın. Bay bay.